Alo.
Alo.
Ne yaptın? Çektin mi videoyu?
He, çektim.
<laughs> Oğlum ne videosu? Sen daha Windows etkinleştiremiyorsun.
<laughs>
<laughs> Ne? İlk ben fixledim amına koyayım.
Şu anda telefondan bir kayıt başlattım arkadaşlar. Şu an benim monitörümü görüyorsunuz. İllah kadar büyük monitör, tamam mı? otuz inç falan, çok büyük hani. Ben almışken para verip büyüğünü almak istedim. Yani gördüğünüz gibi sağ alttaki kısım bende büyük gözükmüyor ve o yazı benim asla hiç gözüme çarpmıyor. Ama siz istediğiniz için gittim Windows'u etkinleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Windows etkinleştirildi. Size de ufaktan odamı göstereyim. Arkadaşlar monitörler, xhanger logosu, kulaklık, klavye, mouse, Apple Watch'un kodronu, iş telefonu, modem, arabamın anahtarı. Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben alicuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber anı videolarımın başlangıcını yapamıyorum. Evet, yaklaşık birkaç hafta önce e, Discord'dan duyurdum anı videolarına başlayacağım arkadaşlar. Siz de kabul ettiniz. Yine dün de duyuru yaptım bir tane. Dedim ki arkadaşlar hangi videoyu ilk çekeyim? Bir mahkemelik oldum, iki ölümden döndüm. Ben de ölümden dönme konusunu anlatmayı çok istiyorum arkadaşlar. E benim içimden geçen şey sizin de içinizden geçti. Bugün sizlere nasıl ölümden döndüğümü anlatacağım. Bu arada olay çok yakın bir süre içinde oldu. Yaklaşık iki gün önce. Bir saniye, telefonla çalıyor oyunda. Açacağım. Bir de arkadaşlar benim kanaldaki video konularımı çalıyorlar. O bu çocukları, ben o konuları bir hafta düşünüyorum. Sizin ben buradan ananızı sikeyim. Çalanlara sesleniyorum bu arada. Anılarımı da çalmazlar herhalde amına koyayım ya. <laughs> Anılarımız da herhalde aynı değildir amına koyayım. Bana yıllardır beddua ediyorsunuz İnşallah ölürsün diye. Bu sefer gerçekten ama <laughs> gerçekten çok yaklaştım arkadaşlar. Hani hiç hayatımda bu kadar fazla yaklaşmamıştım. Hatta yaklaşmama düzeyimi şöyle anlatayım. Ben hayatımda serum vurulmadım. Bir kere iğne vuruldum. Başka da hiçbir hastanelik olayım olmadı. Ne bir yerim kırıldı, ne bir yerim çatladı. iki üç ayak buruğu falan yani, anlatabiliyor muyum? Hiç tehlike arz eden bir çocuk olmadım hayatım boyunca. Öldü. <laughs> Ne kodumun çocuğu. Zekice oynayın arkadaşlar şu oyunu. Bu oyun gerçekten çok basit bir oyun. Benim gibi zekice oynayın amına koyayım. Report diyor. Kes amına kodumun amına kodumun. Dediğim gibi ölüme çok yaklaştım ama düşmanlarıyla inat yaşamaya devam ediyorum arkadaşlar. Yani raconsal falan. Bu arada arkadaşlar kullandığım xhanger yazım. Muhtemelen xhanger kullandığım için ölmedim. Sizler açıklama kısmından satın alabilirsiniz.
Şaka yaptım. Açıklamadan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Linkleri açıklamada. Şimdi ben anıyı anlatmaya başlayacağım size. Arkadaşlar dört arkadaş yola çıktık. Arabaylayız. Piyasa yapıyoruz ama piyasada nasıl bir piyasa? Şimdi size piyasanın genel kurallarını anlatacağım arkadaşlar. Burayı dikkatle dinleyin. Piyasa yapacaksanız bir kere... Ananı sikim, bir dakika arkadaşlar. Hay ananın. Piyasanın genel kuralları birinci kural. Ayak paçası kesik olacak. O bilek görünecek arkadaşlar. Çorap bilekten olacak. Camlar, arabanın camları yarıya kadar dört tane camda inmiş olacak arkadaşlar. Ananı s**ler gene buraya gel. Lan yeter amına. Yeter amına koyayım ya. Öl amına kodumun oğlu. Bak onun A K'sini bir alalım arkadaşlar. Camlar dört cam inik olacak. Buraya kadar tamam. Bir el herkesin eli. Bir el camda olacak. Bir el boşta ya da böyle omuz omuza. Şarkı Batu Flex, Level C beş, Organize, ee, sonra Çakal tarzı <laughs> şarkılar açık olacak. Daha tam atamadı. Her neyse arkadaşlar, biz böyle gezerken arabada benzin bitti. Tüp de var, tüp de bitti. Çektik petrole. Şimdi petrolden benzin alacağız. Benzin aldık, hiç problem yok. Lan bir dedim şu arabaya bir tüp attırayım. Tüpü bilirsiniz, araba kullananlar veya ilgisi olanlar bilir. Tüp e, daha ucuz alırsınız ve az performansla daha çok yol yapar arkadaşlar tüp. Tüp de alayım derken adam tabancayı tam takamamış arkadaşlar arabanın deposuna. Yani o tabanca tam girmedi. Benim o alacağım tüp miktarı kadar tüpün hepsi dışarıya çıktı. E, tüp de bir gaz arkadaşlar, sıvı değil, sıvı olan bir gaz değil. Tüp bildiğimiz gaz. E, böyle ortalık, bak şurada smoke görüyorsunuz değil mi? Abartım yok, böyle oldu arkadaşlar. Gözümüzün önü gözükmüyordu. Bildiğin smoke'a girer gibi. Aynı bak böyle etrafım böyle gözüküyordu. Siz de bilirseniz kimyasal gazların yanında yanınızda açıkta çakmak yanmasa bile, sigara izmariti önceden sönmüş olsa bile veya yanan bir sigara veya hani yanmaya teşkil edecek herhangi bir madde veya arabanın çalışması, ki araba zaten çalıştırılmaz böyle şeylerde. Hani diyelim hani çalışıyor olsun. Benim orada cesedim, kemiğim, hiçbir şeyim kalmazdı. Petrolün yanında kafe de vardı. E, kafeye de çok yakındı ve bu patlama küçük bir patlama olmazdı. Çünkü petrol, ben, araba gibi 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 bir sürü etken de birleşir. E, kafedeki insanlar da yanardı. Yani benim ölümüm elli kişinin ölümüne de neden olurdu. Hayatımda hiç böyle bir an yaşamadım. Ölüme giden bir an yaşamadım hayatımda. İlk defa oluyor bu. Kavgalar falan onları saymıyorum. Kavga da ne bileyim. Kavga da ölürüm amına koyayım. Bu bahsettiğim anda yerden bir sıçrayışım var. Hani Ronaldo'nun Juventus'a attığı golde bir zıplıyor, iki üç metre falan zıplıyor ya. Aynı onun gibi bayağı yüksek <laughs> zıpladım kaçmak için, anladın mı? Ee, arkadaşlar arabadaydı. Onlar da bir anda bir hışımla kaçtılar. Hayatım, yani tamamen hayatım yedi saniye önünde film şeridi gibi böyle e, gözümün önünden geçti arkadaşlar. Hani ölüme en yaklaştığım an bu andı ve bu an iki gün önce oldu arkadaşlar. Siz siz olun, petrolden bir şey alırken kesinlikle sigara içerek yaklaşmayın. Çakmak açık yaklaşmayın. Yerde hizmet varsa onu uzaklaştırmaya çalışın olabildiğince.
Bu arada ölümden de korkmuyorum ama bu kadar da erken ölmek istemem, anlatabiliyor muyum? Biraz hayallerim var derken erken öldüm arkadaşlar. Orada erken öldüm. Gerçek hayatta erken ölmez inşallah. O ana kadar arkadaşlar hayattan hiçbir şekilde zevk almıyordum. Her şeyden sıkılıyordum. Erişebildiğim için mi artık bilmiyorum ama o anı yaşadıktan sonra artık hiçbir şeyden sıkılmıyorum arkadaşlar. En azından hayatta kalmak sonuçta bir challenge, bir action. Yani kendimce her şeyde bir hayır vardır diyerek bu yaşadığım anıya da bir hayır vardır diyorum. Ana duasıyla kurtulduk vallahi ya. Harbiden ana duasıyla kurtulduk. Zil çaldı. Fuck peace. Bu arada bende iyisiyle kötüsüyle anı çok arkadaşlar. Anı videolarını beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yine dislike atıyorsunuz amına koyayım. Sizden bir kere istedim like sayısı dislike'dan fazla olsun diye. Like sayısı dislike'dan fazlaydı amına koyayım. Ben sonra Discord'dan duyuru attım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Like sayısı ilk defa dislike sayısını geçti. Omen'a benziyor lan ananı sikim. Tepeden bakınca Omen gibi. Şimdi ha, bu videoda sizden like istiyorum arkadaşlar. Anı videoları sonuçta. Atın da önerilsin, insanlar anılarımı dinlesin amına koyayım. Ben de büyüyünce Elraenn olmak istiyorum belki. <laughs> Abi sen anlat biz dinleriz diyenler var. Bir dahaki anı videosu da muhtemelen şu olacak. Clash Royale yüzünden davalık oluyordum arkadaşlar. Bildiğimiz Clash Royale hala oynamaya devam ediyorum ama öyle. <laughs> Onu da anlatacağım. O çok sıkıntılı bir durum ya. Yani bu çocuğu korktum amına koyayım. Lan bir de benim haberlerim vardı. Google Ali Keser yazınca arkadaşlar ne çıkıyor biliyor musunuz? Ali Keser öldü diye gazete haberleri çıkıyor amına koyayım. Bir tane yaşlı adama beni montajlamışlar veya yaşlı adam gerçekten ölmüş. Bunu paylaşıyorlar. Ali Keser öldü diye. <laughs> Büyük ihtimal bunun videonun kapağı bu yapabilirim ya. Diyeceğim o ki kral gibi yaşayın, kral gibi ölün.
Soak up the racks, spark up the max, light up the night and I never look back. I am the hunter, you are the monster, I am the.